Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Manyağı kanalından Hasan. Arkadaşlar bugün şeydeyiz, Skywars'tayız. Biliyorum Ahmet Aga skinini yaptım ama Ahmet Aga'yı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi Skywars başladı. Girdik. Bayağı kişi de varmış be. Dolu bir odaya girdik. Bugün Skywars'tayız. Şuradaki chest'ten hemen eşyalarımızı alalım. Hemen al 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 al. Al şunu da al. Giy hemen giy giy. Hemen silahımızı da alalım biz. Hemen koş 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 koş. Chestplate. Hı. Tamamdır, bir silah da aldık. Yemek alalım. Şunu da al. Şunu da al. İnşallah bize Void yakalamaz. Void yakalarsa aşağıya atar bizi, yemin ediyorum. Şu adamı biz alabiliriz. Abi Void bizi aşağı attı ya. Biz çıkıp tekrar gelelim. Void bizi aşağıya attı arkadaşlar. Biz normalde eğilmiştik. Lan bu V I P niye dolaşıyor burada? V I P'in yerinde durması gerekiyor. Ha, tamamdır. Bu odada geldik yine. Burada Türk var. Burakcan diye. V I P de var şu odada. Şu karşımızda.
on iki item. Çünkü şunu tak. Şuradan yukarıya çıkacağız. Yukarıdan ise yukarıdaki chestleri kapacağız. Yukarıdan ise işte şu. Ha, arkadaşlar biz şeyiz. Team'li oynuyoruz. Yani takımlı oynuyoruz arkadaşlar demeyeceğim. Seyirciymiş bu ya. Biz ondan vuramıyoruz buna ya. Heh, bayağı bir şey çıktı bize ama chest plate çıkmadı ya. Bayağı bir yemek aldık. Şu şerefsizin yanına gidelim biz acil. Şu kılıcı şuraya alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle iron baltaya daldık. Şöyle şuradaki şöyle yavaş yavaş şöyle ilerleyelim. Aşağı düşersek çok fena olur.
Uuu, oyunu biz kazandık arkadaşlar. Oyunu biz kazandık. Bir daha gidelim Skywars'a. Bed Wars gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Ama burası olmaz. Tek kişilik bari şeyin parkurunu yapalım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bed Wars gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Bed Wars da çekebilirim arkadaşlar. Çekerim yani. Ve arkadaşlar buranın parkurunu yapalım. Birçok kişi biliyordur parkuru. Ama biz yine de yapalım. Öğrenelim buranın parkurunu. Ben bitirdim parkuru arkadaşlar bir kere. Ama o bir kerelik oldu. Ama bir kerelik oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bu sefer daha güzel bir map'teyiz. Parkuru daha başlamadım. Parkuru yaptık. Şimdi buradayız. on saniye var. Bu sefer bir iki kişi, üç kişi oynayacağız burayı. Şu karşıda okun olduğu yerde adam var mı bilmiyorum. Uuu, diamond kafalık etleri de alalım şuradan bir. Ayaklık, kılıç. Şu itemleri de alalım, geri kalan itemleri. Şu geri kalan itemleri de alalım. Uuu, baga bak be. Lag yani arkadaşlar. Diamond kafalık verdi bize. Hemen geri alalım. Aldık. Ve giyelim şu zırhı. Hemen. Ve hemen şu iron baltamızı elimize alalım. Hmm, iron baltamızı da elimize aldık. Hemen şu chest'i açalım. Şu geriye kalan zırhlarımızı da alalım. Şu yemeğimizi de alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şu zırhları giyelim bir. Şunu aç. Yo, şunu al. Şunları da al. Hı, tamamdır. Şunu da giy. Tamamdır. Bu kadar eşya yeter. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Uuu. Zıplama geldi bize özel. Özel zıplama geldi. Biz şu adamdan önce şeye gidelim de bir arkadaşlar. Şu adamdan önce şöyle diğer YouTuber'ların yaptığı gibi şöyle Skywars'taki YouTuber'ların yaptığı gibi şöyle koy şunu. Heh. Void almış bir tane adamı. Oyunun en kötü adamı Void. Yine herkes aldı. Geçen gün arkadaşlar Entity modunda oynadım. Entity üç yüz otuz mod yani arkadaşlar, mod paketi. Entity birkaç kere çıktı karşıma. Entity birkaç kere ama o da mod. O da mod arkadaşlar, modda çıktı. Normalde Entity sizin karşınıza normal oyunda çok zor çıkar. O da mod aracılığıyla çıktı yani. O da mod aracılığıyla çıkmış bulunmakta olduğu için. Uuu, gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Burada bir adam vardır. Chest açma sesi duydum. Gel bakayım. Gel bakayım vay anan nikah yine. Bu yolda biz yapmıştık ya. Biz kendi yerimize niye gidelim? Heh. Gel bakayım. Yukarıya çık. Yukarıya çıkalım arkadaşlar. Kardan adamın ta tepesine çıkalım. Ben böyle bulurum herkesi. Abi, kardan adamın tepesindeyiz. Kardan adamın tepesindeyiz abi. Çok süper. Ben King'im.
Ya kardan adamın tepesindeyiz. Kardi. Oo, Kardi. Kardi kardeş. Kardan adamın şapkasındayız şu an. Nasıl bir rüyadaysak artık. Rüya mı gerçek mi belli değil ya. Kardan adamın burnuna düştük. Void mi geldi lan? Amına kodum, Void mi geldi? Oyunun en kötü adamı Void. Bok gelirsin. Şuraları bir kırayım da ben. Yarrağıma gelirsin. Şuraları bir kırayım. Uuu, kardan adamın burnundayız. Artık kardan adam burunsuz kaldı. Huu yaman. Huu yaman. Arkadaşlar biz kazandık, biz kazandık. Şu an totalimiz yirmi. Bir tane chest plate alabiliyoruz. Skywars, Bed, yani Skywars'tayız. Bed Wars falan arkadaşlar. Egg Wars falan. Build Battle falan, öyle şeylerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. En az arkadaşlar, en az beş like yeterli arkadaşlar. Hatta beş de değil, iki like yeterli bana. Bu videoyu bu, hiç arkadaşlar üşenmeden bu videoyu sizlere çekiyorum. Arkadaşlar hiç üşenmeden bu videoyu sizlere çekiyorum. Videoyu daha editleyeceğim bunu. Sonra arkasına belki müzik ekleyebilirim. Daha düzenleme falan yapacağım. Belki yanlış bir yerde falan şeyler yapmışım. Yanlış bir yer falan yapmışım belki. Oraları falan düzelteceğim arkadaşlar. Böyle yani.
Böyle yani arkadaşlar, bunların bunlar için sadece iki like istiyorum. Lütfen kanala destek için lütfen iki like atın. Ve tam yukarıdan abone olun arkadaşlar. Tam yukarıdaki butondan abone olabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar, kanala destek için abone olun. Arkadaşlar artık abone atmaları durdu. on iki abonede kaldık. Biliyorum oraya basmak çok zor ama lütfen basın. Basın. Emeğe karşı bir emeğe karşı abone olun ve like atın, like. Yani like atın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bütün bu emek için abone olun ve bütün bu emek için iki like atın. Lütfen bir dahaki videoda görüşmek üzere.